Alnımın yazısı, canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam. Alnımın yazısı, canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam. Alnımın
Canısı canısı. Fena değil, rahmetli İbrahim Erkal yorumuydu. Sevgili Ahmet aracılığıyla özellikle dileğine armağan olmuştu şarkımız. Bizden de selamlar olsun. Ferdi Baba bir emanet gibi çalacağım şarkı armağan olsun. Yayın biter Can Vazgeler. Tepemiz Köfte katkılarıyla birlikteliğimizi noktalayacağız. Benden hemen sonra Arabesk Rüzgarı Mehmet Baymak sizlerle olacak. Bilgileri paylaşalım. Tepemiz Köfte Arnavutköy Bolluca'da, Bolluca Merkez Cami karşısında sizlerin hizmetinizde dedik. 0532 361 43 50. Evet, 0532 361 43 50 nolu telefonumuza alo dediğinizde damak zevki ve lezzet anında kapınıza kadar gelmekte. Bilginiz olsun diyelim. Şarkımızda Tepemiz Köfte dost ve müşterilerine armağan etme keyfini sunalım. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Benden hemen sonra Arabesk Rüzgarı sevgili Mehmet Baymak sizlerle olacak. Görüşmek ümidiyle.
Senden kopmak bana zor gelse bile, bu duyguyu senden saklayacağım. Gelişin mutluluk vermiyor bana, artık yollarına bakmayacağım. Artık yollarına bakmayacağım. Bir emanet gibi geldikten sonra yanımda olmanın ne anlamı var? Yalan olduğunu bildikten sonra, bildikten sonra, bildikten sonra sana inanmanın ne anlamı var? Sana güvenmenin ne anlamı var? Seninle olmanın ne anlamı var?
Bildikten sonra, Bildikten sonra.
Sana inanmanın ne anlamı var? Sana yalvarmanın ne anlamı var? Seninle olmanın ne anlamı var? Tam alışıyorken sensiz olmaya, küllenen ateşi alevliyorsun. Ne olur bir daha çıkma karşıma, ömrümü zamansız tüketiyorsun. Ömrümü zamansız tüketiyorsun. Bir emanet gibi geldikten sonra yanımda olmanın ne anlamı var? Yalan olduğunu bildikten sonra, bildikten sonra, bildikten sonra sana inanmanın ne anlamı var? Sana güvenmenin ne anlamı var? Seninle olmanın ne anlamı var?
Bildikten sonra.
Sana inanmanın ne anlamı var?
Ne anlamı var?
Sana güvenmenin ne anlamı var?
Ne anlamı var?
Seninle olmanın ne anlamı var?
Ne anlamı var? Geldikten sonra yanımda olmanın ne anlamı var? Bildikten sonra, bildikten sonra, bildikten sonra
Sana inanmanın ne anlamı var?
ne anlamı var?
Sana güvenmenin ne anlamı var?
Güvenmenin ne anlamı var?
Seninle Olmanın ne anlamı var?
Geldikten sonra
Yanında olmanın ne anlamı var? Yalan olduğunu bildikten sonra, bildikten sonra, bildikten sonra.
sonra
Sana inanmanın ne anlamı
Gökyüzü seni çağırıyor. Beylikdüzü Okulları Havacılık Lisesi.
Evet, size hediyem olsun bu şarkı.
Gözünüz yükseklerde olsun. 0534 292 57 84.
El sallayalım hemşerimizin yeri.
Şimdi reklamlar.
KBS Hazır Beton İstanbul'un Avrupa yakası bölgesinde.
İnsanın hemşerilerinin yerini görmesi de güzel oluyor.
Düştün aşk yine, ben de karanlığa, sana yol bulamıyorum. Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yapmam dediğim her şeyi yapıyorum. Sorun bende mi acaba? Bu kalbe aşk yok diye söz verip unutuyorum. Hadi bir daha bir daha. Ben artık kalbimin kapısını yalvarsam son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses sana adar mıyım hiç? Ben artık çektim o fişini, yırttım o fişini, bu yalancı filmin ve şimdi aşkın değişini seviyorum yine ama başka birini. Düştün aşk yine, ben de karanlığa, sana yol bulamıyorum. Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yapmam dediğim her şeyi yapıyorum. Sorun bende mi acaba? Bu kalbe aşk yok diye söz verip unutuyorum. Hadi bir daha bir daha. Ben artık kalbimin kapısını yalvarsam son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses sana adar mıyım hiç? Ben artık çektim o fişini, yırttım o fişini, bu yalancı filmin ve şimdi aşkın değişini seviyorum yine ama başka birini.
Ben artık kalbimin kapısını yalvarsam son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses sana adar mıyım hiç? Ben artık çektim o fişini, yırttım o fişini, bu yalancı filmin ve şimdi aşkın değişini seviyorum yine ama
Türkiye'nin radyosu Radyo Turkuvaz'dan herkese mutlu ve huzurlu akşamlar sevgili dinleyenler.
Size de huzurlu akşamlar.
Haftanın ilk Uğur'la Ay Işığı programında kavuş.
Size gelsin, hediyem olsun.